Ho ne kadar soğukmuş. Ay tavuklar bize geliyor anneciğim. Tavuklar acıkmış galiba. <laughs> Dur dur düşersin, dikkat et. Gel buraya, sen buraya gel. Gel buraya. <laughs> Gel buraya gel gel gel. Hadi tavuklara bir şeyler verelim. Acıkmış bunlar. Gel yem verelim bunlara. <laughs> Kaçar tabii, korktu senden.
Kaçıyor.
Nasıl korkmasın? Gel bak bunlar buraya girmiş hepsi. Siz burada ne arıyorsunuz? Acıktınız mı siz? Ben sana yem vereyim de yem atalım onlar, olur mu?
Dur yumurta yapmış mı?
Var mı yumurta? Bak bakalım bir.
Yok.
Yok mu? Bakalım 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 bunlar nerede yumurta yapıyor? Burada da yok. Burada da yok.
Ne burada yapıyorlar? İşte burada yapıyorlar.
Ama orada da yok.
Hı.
Gel bakalım bir. Yem verelim onlara önce. Al bakalım. Götür biraz onlara doğru götür. Götür götür götür. Gel oradan değil, oradan değil anneciğim, getir buraya.
Koyacağım sadece.
Ver ben tutayım istersen.
Tamam.
Tamam tuttum. Gel.
Oo.
Hadi bakalım ver.
Bak daha yapacağım.
Üstlerine atma. Üstlerine atarsan korkarlar anneciğim. Ama anneciğim. Al. Al bakalım. Ha işte böyle güzel güzel at bakalım. Al.
Dur şöyle yapayım ben.
Hı hı. Evet size yem geliyor. Hadi bakalım doyurun karnınızı.
Çok gülüyor dedi.
Kepçe geliyor.
Şimdi ekskavatörün kopraları geliyor.
Şöyle ben atayım bari. Attım.
Bak ne yapacağım anne. Aldım.
Ama öyle yapmıyoruz. Hadi koy elindekini de. Güzelce koy. Güzelce güzelce yap çocuk. <laughs> Çocuk gel bak, ilk yumurtayı buradan çıkardım ben, gel.
Babaannemi götürelim.
Yemlerin içinde yumurtlamış ilki, bak burada.
Oo, bir tane daha var mı?
Burada yok, başka yoktu. Ben bir tane gördüm. Gel bakalım başka nerede varmış bu yumurtalar acaba?
Kuşların boku.
Hadi gel bakalım. Yumurtayı ben tutayım, sen diğer yumurtaları ara. Hadi, hadi bakalım. Yeşil yumurtamız. Hadi bakalım başka hangi renk bulacağız? Çok merak ediyorum.
Su.
Su olmaz, sakın ona batayım deme.
O çünkü derin su.
Önüne bak, önüne. Hı?
Bu derin su.
Yani evet biraz derin. Sana göre derin. Gel bakalım. Evet getir bakayım, onun içine koyalım. Anneciğim getir, onun içine koyalım. Bu ilk yumurtamız bizim, tamam mı?
Hayır, senin yanında koymayacağım.
Ne koyacağız içine?
Ceviz.
Ceviz mi? Ceviz mi toplayacaksın? O zaman yumurtayı alayım ben buradan.
Evet.
Öteki yumurtalar nerede? Bak şurada bir yer daha var. Gel bakalım benimle. Çok merak ettim. Burada var mı acaba?
Ben oraya yumurtluyorlar.
Aa evet var Rüzgar. Burada da yumurta var.
Bakayım bakayım bakayım.
Ama cebimdeki yumurtaya dikkat et, olur mu? Kırılmasın. Hoppa işte bak orada.
İki tane var.
Evet iki tane. Bakalım hangisi iyi durumda. Bu yumurtalar da yeşil yeşil Rüzgar. Bir yeşil yumurtamız daha oldu. İki tane yeşil yumurtamız var şimdi.
Bakayım nerede bir tane daha.
O bir tanesini de orada bulduk ya anneciğim, bak burada. İkisi de yeşil. Tut bakayım. Ötekisi ne durumdaymış? Sakın bırakma, tamam mı?
Hayır, buraya koymayacaktık ya.
Tamam şimdi tut burada.
Tamam.
Şöyle dursun. Bakalım bunun içindeki diğeri. Sallanıyor mu?
Bu da iyi durumda. Alalım mı bunu da? Bu da beyaz yumurta. Evet.
Öyle kötü olur.
Üçüncü yumurtamızı da aldık. Sanırım bitti yumurtalar değil mi? Başka yerde var mı?
Yok.
Yok mu? Hadi götürelim o zaman yumurtalarımızı.
Ama ceviz
Tamam, yumurtaları bıraktıktan sonra cevizimizi de toplarız. Tamam mı? İyi o zaman. Hadi görüşürüz Rüzgar.
daha bitmedi.
Bitmedi mi yumurtalar? Nerede? Başka yumurta var mı?
Tabii.
Nerede var?
Bir gidip daha
Hadi bul bakalım, yumurtalarımızı bul.
Sen de gel.
Ben de geliyorum ben de.
Başka bir yumurtaya vardı.
Başka nerede olabilir?
Şuraya.
Oraya baktık ama hatırlamıyor musun?
Şurada kesin.
Nerede var? Burada mı var? Bakayım ben bakayım ben bakayım. Hayır burada. Aa, orada yumurta yok. Yumurta yeri yok orada anneciğim. Gel bakalım. Orası yanlış yer. Gel dikkat et yavaş yavaş. Ay horozlar, tavuklar da bayağı acıkmış ya baksana. Sen bunlara niye bugün yemini vermedin? Söyle bakalım.
Unutmuşum.
Unuttun mu? Peki o zaman.
Tuğla.
Hadi ver bakalım elindekilerini götürelim dolabımıza koyalım. Bay bay diyelim. Bir bay bay diyelim. Rüzgar. Bay bay. Öyle mi bay bay yapıyoruz? Peki hadi bakalım. Hoşça kal Rüzgar. <laughs>